Okulumuz erdem, değer eğitimi ve akademik başarıyla birlikte topluma ve çevreye karşı duyarlı bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bu proje öğrencilerimizin çevre bilinci geliştirmesine, topluma katkı sağlamasına ve sürdürülebilir yaşam becerileri kazanmaya olanak sağlayan değerli bir girişimdir.
Çevre Koruma Kulübü öncülüğünde yürütülen bu çalışma, sıfır atık yaklaşımı doğrultusunda evsel atık yağların çevre ve insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkilerine dikkat çekmeyi amaçlamaktadır.
Çevre Koruma Kulübü olarak evsel atık yağların doğaya verdiği ciddi zararları öğrendiğimizde harekete geçmeye karar verdik. Sıfır atık felsefesini benimseyerek topluma örnek olacak bir proje başlattık. İlk adım olarak farkındalık oluşturmak için afişler, broşürler ve kitap araçları tasarladık. Aynı zamanda projemizi daha büyük kitlelere duyurabilmek için kendimize bir web sitesiyle sosyal medya hesabı oluşturduk. Projemizin amacında atık yağların doğaya ve çevreye zarar vermemesi vardı. Bu amaçla okul çevresindeki pansiyonlu okullar ve diğer yemek şirketleriyle anlaşarak öğrencilerimiz ile birlikte özverili bir şekilde ev ve iş yerlerinden toplamda beş yüz altmış litre atık yağ biriktirdik. Ve biriktirdiğimiz atık yağları lisanslı bir geri dönüşüm firmasına teslim ettik. Elde edilen gelir ile okul bahçemize güneş enerjisiyle çalışan beş adet projektör kazandırdık.
Atık Yağ Değil, Enerji Kaynağı projesi bizim için yalnızca bir çevre hareketi değil, işbirliği ve ekip ruhunun önemini vurgulayan bir deneyim oldu.